<laughs> Eren'le arkadaşlar ders yapacağız. Kahvelerimizin bitmesini bekliyoruz. Ondan sonra hazırlanacağız. Neyse, e, aşağı ineceğiz, ders yapacağız. Devamını derste izlersiniz. Sol direkt uzattım, çift alıyorsun. Hop, çift alıyorsun. Ay, açınca öyle. Evet. Zaman çok daha iyi alacaksın. Şimdi sen böyle tutuyorsun ya kanka. Sprawl yaptım, bacağımı söktüm. Benim buna ihtiyacım var. Sprawl'u yaptım bak, yürümeye devam ettim. Direkt hook'ları attım. Nasıl? Çektim yukarıya, hafif yana çevirdim, ayağımla müdahale ettim. Şimdi çift aldım. Oh, çıktım deki, kaldır oraya. Kaldır ayağımı. Aynen. Buradan zaten geçer. iki, üç, girdik. Hop, tekrar. Kaldırdım. Aynen. Aynen. Güzel.